Gözlerimi açtım. Perdelerin arasından sızan ışık, gecenin sessizliğini yavaşça topluyor. Bir şey fark ettim. Bugün de buradayım. Nefes alıyorum, hissediyorum, varım. Her sabah aynı değil ama her sabah bir ihtimal. Bir fincan kahve, derin bir nefes, bir teşekkür. Küçük şeyler büyük anlamlar taşıyor aslında. Geceye teslim olup sabaha dönen herkes biraz daha güçleniyor fark etmeden. Belki hala yorgunum ama içimde ince bir umut var. Bugün yeniden başlamak için yeterli bir sebep bu bence. Eğer sen de bugün yeni bir nefesle uyandıysan, bu sabah seninle aynı duygudayız demektir. Bu hikayeler kalbine dokunuyorsa kanala abone ol. Ol ki bir sonraki sabah yine buluşalım. Ve yorumlara yaz. Bugün senin için neye günaydın?